Dostlar selamun aleyküm. Son dakika haberini duymuşsunuzdur. Irak'ta Aksungur İHA'mızı düşürdüler. Duymak istemeyenlere ısrarla tekrar tekrar anlatmak boynumuzun borcu. Bizim çok uzun süredir üstünde çalıştığımız bir projemiz var. Bundan daha önce size kanalımdaki bir videoda bahsetmiştim. Bu projemizin adı Orta Kuşak Projesi. Türkiye'nin merkezinde olduğu Afrika, Türk Cumhuriyetleri ve Orta Doğu coğrafyasının birleşiminden oluşan dünyanın merkezinde olacak en büyük ekonomik ve siyasi proje. Bu proje için Afrika'ya bu kadar hızla gidiyoruz. Bu proje için savunma sanayimize bu derece çılgınca yatırım yapıyoruz. Kalkınma Yolu projemiz ise Orta Kuşak projemizi destekleyecek diğer siyasi hedefimiz. Orta Kuşak projemiz haricinde İngiltere ve Çin'in İpek Yolu projesi de mevcut. Amerika ise hem bizim hem de İngiltere'nin projelerine karşı Hindistan'la birlikte I M E C'i yakın dönemde ilan etti. Bu koridorun hedefi Hindistan'dan başlayıp Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail üzerinden Doğu Akdeniz'i geçip Yunanistan'a bağlanıp oradan da Almanya'ya uzanmak. Ancak bu koridorun en büyük iki tane hedefi var. Birincisi Türkiye'yi tamamen saf dışı bırakmak. İkincisi ise Doğu Akdeniz'de bize ait olan kısımları elimizden alıp orada bize ait olan hem yeraltı kaynaklarına çökmek hem de mavi vatanımızı yok etmek. İşte Türkiye bunun üzerine Kalkınma Yolu projesini hızlandırdı. Bazı arkadaşlar Türkiye'nin bir anda bu projeyi ilan ettiğini sanabilir. Oysa ki bunun hazırlıkları çok uzun süredir yapılmaktaydı. Proje Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Irak ve Türkiye üzerinden geçecek en karlı ve en kestirme ticaret yolu projelerinden birisi. İşte bunun için bugün İstanbul'da Türkiye, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Irak'ın Ulaştırma Bakanları bir araya gelmişken bir anda Aksungur İHA'mız Irak'ın içindeki paralel yapı tarafından düşürüldü. Türk devleti yapanları mutlaka biliyor, emin olun. Kalkınma yolu Irak'ın bölünmesini önleyecek. Bu İsrail'in kabusu demek. Kalkınma yolu İran'ın Irak'taki egemenliğini bitirip Irak'ı resmen Türkiye'ye bağlayacak. Bu İran'ın kabusu. Amerika'nın I M E C koridor projesine büyük balta vuracak. Bu Amerika'nın kabusu. Dolayısıyla Türkiye'nin özellikle insansız hava aracına saldırarak yapılmak istenen belli. Amaç Türkiye ve ortaklarına ama en başta bize mesaj vermek. Dostlarım, Türkiye'yi durdurabilmek için her yolu deneyecekler, her koldan gelecekler. Bu zaten tahmin edilen bir durum. Esas mesele Kalkınma Yolu projesini Daha geniş ifadeyle Türkiye'nin Orta Kuşak projesini yok etmek. Videonun başında da belirttiğim gibi Türkiye'nin merkezinde olduğu Orta Kuşak projesi hedeftir. Türkiye'nin hükümranlığı hedeftir. Bu işin içinde, Irak'ın içinde Amerika, İran ve İsrail'e çalışan yapı vardır. İHA'mızı düşürerek kalkınma yolundaki ortaklarımıza bizim elimiz Türkiye'ye uzanıyor, Türkiye ile ortak olmaktan vazgeçin mesajını vermeye çalıştılar. Bu mesajın gerçek muhatabı Türkiye olduğuna göre cevabımız da kudretimize yakışır şekilde olacaktır. Biz ne kağıttan kaplan İran'a ne de Amerikan eteklerine saklanıp masum Filistinlilere saldıran katil İsrail'e benzeriz. Düşürülen İHA'mızın bedeli nasıl ödettirilirmiş cümle alem şahit olacak. Ha bu arada İHA'mız düşürüldükten sonra aklınca kamera karşısına geçip bize parmak sallayan bu beyinsiz çakma general var ya, o salladığın parmağın, o kolun bak bakalım nerene monte edilir yakın zamanda görürsün. Böyle provokasyonlar olacak. Devamı da gelecek dostlarım. Ancak zerre şüpheniz olmasın. Ben bugün bu haberi gördüm. İnanın en ufak endişeye dahi kapılmadım. Devletimizin gücünü biliyorum. İnanın bana, herkes yakında buna şahit olacak. Kalın sağlıcakla dostlarım. Allah'a emanet olun.